Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kart tanıtımı yapacağım. Şimdi 200 eğer böyle Fans Favorite ya da Dominator'ınız yoksa ve kart serisine yeni başladıysanız bu tür kart kadrolarına çok yakın olmanızı tavsiye ederim. Şimdi kaleciden başlarsak Dünya Kupası Costa Rica Keylor Navas almanızı tavsiye ederim. Çünkü 222'lik ve defansı 86 olduğu için ve atağı da çok fena olmadığı için 68 çok fena değildir diye umuyorum. 68 olduğu için 220'lik yani Costa Rica ve ayrıca bakarsınız buraya çok güzel bir yeri var. Keylor Navas'ı tavsiye ederim. Şimdi defansa geldiğimizde Alexander Arnold, sağ defansa Alexander Arnold olması lazım. Buna yakın yapabilirsiniz ama. Mesela bakın 2023 ve çok güzel bir şut alanı var. Diğer yerde PSG'deki Sergio Ramos'u kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü 223'lük ve defansa göre çok güzel bir puanı var. Neyse 2023 Rafael Varane'a geçelim. Fransa ve 225 olduğu için ben bunu çok fazla tavsiye ederim. Çünkü biliyorsunuz böyle normalde oyuncular orta sahanın arkasına doğru gidiyorlar. Ve burada fazla puanı olan oyuncularınızın olmasını çok tavsiye ederim. Şimdi buraya geçtiğimizde bir yanlışlık görebilirsiniz. De Ligt tamam 2022 Juventus. Ama niye 219 derseniz şöyle 219. Şimdi biliyorsunuz normalde bazen taktik değiştiriyorlar. Adamlar orta sahayı geçip buradan da gelebiliyorlar, buradan da gelebiliyorlar. Ama çoğu hepsi yani %60 ve %65 arası sağ olanı tercih ettiği için ben 219'u buraya koymayı tercih ettim. Ama taktik değiştirip soldan gelirlerse devre arasını yapıp Alexander Arnold'u alıp De Ligt'i buraya koyabilirsiniz. Öyle de bir size bir şey sunayım. Neyse orta sahaya geldiğimizde orta sahanın sadece burasında 219. Tabi dediğim gibi buradan özellikle geldikleri için buraya fazla koymalısınız. Buraya daha az koymalısınız. Yani Emre Can 219'luk fena değil. Neyse Thiago'ya geçtik. Thiago'yu özellikle fazla yaptım çünkü forvet arkasından orta sahaya gelince Thiago onları engelleyebilir. Çünkü ve gördüğünüz üzere 223 defans 67 olsa bile 67 olsa bile Çok tavsiye ederim. Neyse, Jack Grealish özellikle bunu buraya koydum. 74 hata var. Yani şutları bu ve pasları iyi olduğu için Lautaro Martinez ya da Tadic mi atıp onlar gol atabilirler. Mesela Lautaro Martinez 224'lük. Son 226'lık. Tadic 224'lük. Bakarsanız. Böyle bir kadro tavsiye ederim. Ancak bazı dizilişler de tavsiye edeceğim. İlk dizilişiniz 4-3-3 oynamalı. Çünkü defansı fazla yeriniz, oyuncunuz olmalı. Çünkü eğer zor bir takımda, zor bir arkadaşınıza geliyorsanız her zaman ve her zaman defansları geçerek oynayacaktır. Yani ben bunu yaşadım çünkü. Her zaman defansları geçerek oynayacaktır. Ama arkadaşınız defansı ileri ise bu sefer dizilişinizi bir tane defansa çıkarıp bir tane forvete alıp 3-3-4 yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü 3-3-4 yaptığınızda defansları ve forvet sayısı aynı olacak. Ve defans ve forvet sayısı aynı olunca da 4-4 oynayacaklar. Ve çoğu herkes yani neredeyse yani okulumda gördüğüm herkes defanslarını hiç umursamıyor. Yani bazıları 210 koyuyor, bazıları 240 koyuyor, anlıyorum ama defansları umursamayan çok. Bu yüzden de 3-3, 4-3-3 yapıyorlar ki azıcık defanslarını iyi yapsınlar. Ama ben de 220'lik ve 85, 85, 86 hata olanlar olduğu için ben böyle bir diziliş yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi diyeceksiniz ki bir dakika şimdi 4-3-3 değil de 3-3-4 yaparsak ne olur? Yani 3-3-4 de aynısı olur ama daha fazla gol yeme şansınız var. Yani aslında delikli çıkarmak oyunda şöyle iyi bir fikir çünkü 219. Ayrıca 219 derken puan farklılıkları 3 azı bulmamalı. Yani mesela anlarım, Alexander Arnold'unuz yoktur. 220'lik başka bir oyuncunuz vardır. Onu koyarsınız. Ama 220'lik yerine 218'i koymanız bence azıcık kötü. Çünkü 218'de koyarsınız, 217'de koyarsınız anlarım. Ama 217'de koyduğunuzda bir değişiklik oluyor. Fazla gol yiyebiliyor ve defansı az oluyor normalde. Böyle bir şey tavsiye ediyorum. Ve özellikle ve özellikle dizilişiniz böyle olmalı. 4-3-3 çok önemli bir şey. Çünkü 4-3-3 olduğunda defansta daha fazla oyuncunuz olduğu için atağa daha fazla oyuncu koyuyor. Onlar defanslarınızla karşılaşırken bir tane orta saha topu çalıp forvete yönlendirebilir ve orada defans olmadan atabilir. Bu yüzden bunu çok önemli bir şey. Bunu yapmanızı çok tavsiye ederim. Neyse, bu tür Videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.